Çok değerli bilim insanı, gönül ve mana adamı, Genel Başkanım Sayın Profesör Doktor Haydar Başbey, çalışma arkadaşlarım, medya çalışanları, ekranları başında bizi izleyen izleyicilerimiz ve siz değerli Yalovalı halkı, Yalovalılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim. Bu toprakların manevi sahipleri, ruhunuz şad olsun, tasarruflarınız üzerimizde olsun, gazilerimize selam olsun efendim. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Şimdilerde İskenderun ilçemiz ama o yıllarda İskenderun Sancaktar olarak yönetim şekli. İskenderun Sancaktarlığı Fransız işgali altında ve tıpkı bugün gibi İskenderun Sancaktarlığı nereye bağlanmalıdır diye konuşmalar yapılıyor. Ve Amerikan Komisyonu heyeti bir heyet gönderiyor İskenderun'a. İskenderun yöre halkının içerisinde Mehmet Sarı Ağa var. Ve Amerikan Komisyon üyeleri halka soruyorlar. İngiliz himayesini mi istersiniz, Fransız himayesini mi istersiniz? Mehmet Sarı Ağa muzipçe başka bir talebiniz var mı diyor. Evet diyorlar, bir de Amerikan himayesi var. Hangisi altına girmek istersiniz? Mehmet Sarı Ağa sesini yükseltiyor. Biz Türk'üz. Türk devleti altında himaye olduk. Türk devleti altında yaşamak istiyoruz. Türk doğduk, Türk yaşadık, Türk bayrağının gölgesinde gölgelendik. Asla ve asla başka bir devletin himayesi altına girmek istemiyoruz. Asla ve asla bir başka devletin bayrağı altında gölgelenmek istemiyoruz. Ama diyorlar, Türk devleti çökertildi, ordunuz dağıtıldı, Türk devletinin gücü yok. Yine Mehmet Sarı Ağa sesini yükseltiyor. Devletimiz çökertilebilir, ordumuz dağıtılabilir ama asla ve asla Türk milleti esir edilemez, Türk milleti köle edilemez. Yıl iki bin on üç, Türkiye Cumhuriyeti'nin çözülme sürecinde akil adamlar, gruplar meydana getirtildi ve yedi bölgeye dağıldılar. Bunlardan bir tanesi de Sarı Mehmet Ağa'nın Akdeniz bölgesine gitti. İçlerinden bir tanesi dedi ki, ilk kez hayatımda hayal etmeye başladım. Onun hayali arzu mevhut, vaat edilmiş topraklar olabilir. Ama biliyoruz ki, eminim ki Sarı Mehmet Ağa'nın hayaliyle akil insanların hayali asla bir değil, asla aynı değil.
Evet, bizim de bir hayalimiz var. Bizim hayalimiz dünyaya elini öptüren liderimizle birlik içerisinde, bir ve beraber, tek bir ek, tek bir yürek, dünya devleti.
Sevgili Yalovalılar, beklenen onur konuğumuz, dışarıda itibarın, içeride istikrarın sembolü, geleceğimizin mimarı, büyük üstad, bilim adamı, bu vatan bizimdir, bizim kalacak diyen, milli ekonomi modelinin mimarı, ehli beytimize sahip çıkan, ne mutlu Türk'üm diyen, yirmi birinci yüzyılın lideri, Bağımsız Türkiye Partimizin Genel Başkanı, Profesör Doktor Haydar Baş Hocam salonumuza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz hocam, sefalar getirdiniz. Sevgili Yalovalılar, sevgili Yalovalılar, ekranlar başında bizleri izleyen aziz Türk milleti, Yalova'mızın saygıdeğer güzel insanları, ekranları başında bizleri izleyen aziz Türk milleti, gecemiz kutlu olsun. Geleceğiniz yirmi birinci yüzyılın lideri, Büyük Üstad Baştürk Haydar Baş Hocam'la aydınlık olsun.
Evet, çok değerli Genel Başkanım, saygıyla selamlıyorum. Bizim de bir hayalimiz var dedim. Evet, bizim de bağımsız vatan sevdalılarının, bağımsız Türkiye sevdalılarının da bir hayali var. Dünyaya elini öptüren liderimizle bir ve beraber, tek bir bilek, tek bir yürek, dünya lideri bir devlet olmak, dünya lideri bir millet olmak, liderimiz Profesör Doktor Haydar Başbey'le beraber kainat devleti olmak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.